Verilen cümlede kaç tane ünsüz benzeşmesi vardır? Sevgili kardeşim, ünsüz benzeşmesini bulmanın kolay yolu şudur. Arkadaşlar, fıstıkçı şahap harflerinden herhangi iki tanesi yan yana gelirse orada benzeşme olur, unutma. Ama tabii kelime kök halinde olmayacak. Dikkat edelim, her gördüğümüze atlamayalım. Haydi başlayalım. Kitapçı. Bakın arkadaşlar, P ile Ç yan yana gelmiş, yani vardır benzeşme bir. Kars'tan. Bakın S ile T yan yana gelmiş, vardır benzeşme, etti iki. Uçaktan. Bakın K ile T ne yapmış? Yan yana gelmiş, vardır benzeşme, etti üç. Sıcaktan. Bakın arkadaşlar, K ile T yan yana gelmiş, vardır benzeşme, etti dört. Çabukça. Bakın K ile Ç yan yana gelmiş, vardır benzeşme, etti beş. Geçti. Bakın Ç ile T yan yana gelmiş, vardır benzeşme, etti altı. Tam altı tane vardır arkadaşlar. Bu şekilde bulursanız daha rahat bulursunuz. Görüşürüz kardeşim.